Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life videosu çekeceğiz. Ama bir önceki Toca Life videosu çektiğim hesap gitti. O yüzden yeni Toca Life hesabı açtım. O yüzden yani farklılık olduğuna bakmayın. Değiştirdim. O zaman videomuza geçelim. Ay sabah olmuş ya. Dur şunu çıkartayım. Koyayım. Hala uyuyor ya. Ne giyeyim? Benim böyle evlilik şeyim vardı. Buraya mı gitti? Yok. Nereye gitti? Bir dakika arkadaşlar. Bekle. Neyse başka bir şey giyeyim. Bunu mu giysem? Bunu bir giyeyim. Bak bu güzel oldu. Bu yakıştı. Bir dakika. Bir şey olmuş biraz. Tamam. Kızlar uyan. Melis. Hadi kalk kızım. Ay, günaydın anneciğim. Günaydın kızım. Hadi üstünü falan değiştir. Ne oldu? Ne bu acele? Kızım acele falan değil. Sabah oldu. Haklısın. Ne olmuş? Bunu giyeyim. Yakışıyor. Bakalım. Tamam. Giyindim anne ben. Tamam kızım. Ela kalk hadi. <clears throat> Günaydın. Ay kızım. Bırak şunu. <laughs> Günaydın. Gel bakalım üstünü değiştirelim. Anne niye bu acele? Kızım acele falan yok, sabah oldu. Bunu giyeceksin, tamam mı? Tamam. Hadi. Tamam. Şimdi senin sütünü vereyim. Ay bakalım sen sütünü iç. Tabletime bakabilir miyim? Bakabilirsin tabii kızım. Tamam. Artık öyle yapacağız. Tamam. Ben oturup tabletime bakacağım. Tamam kızım bak sen. Hah kızım. Kalk Allah ya Rabbi şükür. Ne oluyor ya? Bak ya ayakta uyuyor. Kalk lan. Kalk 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 kalk. Allah ne yapıyorsunuz ya? Benim daha uykum vardı. Uyanın artık, hadi üstünü giyin. Dur ben bakım yapmam lazım. Bakım bakım bakım. Bakımın.
Şöyle sür. Yaşın bugün bir dakika. Bugün bunu sürüyorum. Tamam. Bunu şurada de bunu. Tamam. Şimdi bunu bakalım. Oh, mis gibi kokuyor da. Tamam. <clears throat> Hala üstünü giyinmedim. Ya giyesim yok hiçbir şey. Al giydim. Havuza gideceğiz, havuza. Havuza mı? Aa, o zaman tabii farklı. Yani. Bunu giyiyorum. Tamam giy. Giy, bana niye soruyorsun ya? Haklısın. Çanta hazırlayacağız. Hemen çanta bulayım ben. Buralarda falan var herhalde. Dur bir dakika bakayım. Heh, iki tane çanta yeter. <clears throat> Şimdi bize kıyafete gerek yok. Kızlar hadi havuza gideceğiz. Hazırlanın. Ne, ben bunu giyemem o zaman. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Biraz hastayım da. Neyse. <clears throat> Ben bunu giymem o zaman. Bunu giyeceğim. Mükemmel oldum. Kızım cidden çok yakışmış. Hadi kardeşini de hazırla. Kızım hadi havuza gidiyoruz. Havuza mı? Oley! <clears throat> Kızım bu kadar seviniyorsan <coughs> her gün götürürdüm ben seni. Haklısın anne. Sütünü içtin mi? Gördüğün üzere içmemiş. İçtim anne. Ulan kömür. Niye içiyorsun onu? Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz yani. Daha video falan da çekeceğim. Anne niye video çekiyoruz? Haklısın aslında. Sana yedek kıyafetler al. Bak bunu giy. Aa, çok yakıştı. Dur bir dakika, bu da olabilir. Dur bunu yedek alalım. Bunu giy. Tamam. Ay. Her yer her yere girdi. Tamam.
Hı. Koydum. Tamam. Şimdi sen buradan bir tane emzik al. Tamam. Şöyle bir baronun, sonra suyun. Kızım resmini falan çizer misin? Anne telefonumu al. Telefonumu ne yapacaksın? Haklısın aslında, bırakayım. Yani kızım. Taç takmayacağım. Tamam kızım ya. Niye böylesin sen? <clears throat> Aslında bu çantalardan da götürebilirdik. Ben niye bunları aldım? Bilmem ne var. Allah Allah bilir. Sen aldın. Haklısın. Anne haklısın aslında diye bir kelime öğrenmişsin. Sürekli onu söylüyorsun. Ya öf, bir sorun ya. Ömer seninkini alıyorum. Ya zaten hep benimkini alıyorum. Benimkini almadan bir şey yapamıyorum çünkü. Haklısın. Haklısın. Anne. <laughs> Ya neyse ya. Tamam, telefonlarımızı alacağız. Ömer, kızım sen kardeşini taşırsın. Tamam. Bize <clears throat> telefonlarımızı falan alırız. Kıyafete gerek yok yani. Bence de. Benim üstüm güzel mi? Güzel. Tamam. Ama öyle gideceğim o zaman. Sadece cüzdan mı koyacağız cidden ama? Yani haklısın. Şunu bırakabiliriz. <laughs> Şöyle. Aslan taşı ver kızım. <clears throat> Hadi gidelim. Hadi gidelim. İşte geldik. Hı. Şimdi geçelim bakalım. Hoş geldiniz efendim. Ne isterdiniz? Yani yürü. Şaka şaka. Biz mayo falan alacağız ve bu denize gireceğiz. Deniz değil yani, havuz. Ne fark eder ya? Ya bak. Uçan tekme atacağım şimdi. Ya tamam tamam, siz istediğiniz seçin. Her şey bedava. Ne? Ben bu kredi kartını boşuna mı getirdim? Ben bu ağırlık şeyi boşuna mı taşıdım? Boşuna mı? Boş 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 boşuna mı? Baba bir dur ya, haklısın. Ya. Neyse. Kızım bak sana tek bu oluyor. Bu da var aslında da sen bunu sevmezsin. Nereden bildin? Çünkü yani erkek şey o. Haklısın.
Kardeşim bile beni sinir ediyor. Artık istemiyorum. Tamam ben bir bunu deneyeyim o zaman. Kızım tamam denersin belki. Şunu da deneriz anne. Bunu da bunu da bunu alalım. Şunlar alınacak. Bunu zaten babam giyecek. Değil. Açma. Ne yaptınız ya bana? Kardeşim ne yaptı? Allah Allah. Gözlüğünü taktık. Yüzmeyecek misin? Yüzeceğim. O zaman ne konuşuyorsun? Neyse anne ben bunu deneyeceğim. Tamam kızım gir dene. Ay. Islandı. Anne nasıl oldu? Mükemmelsin kızım. Ben mi? Öyle miyim? Öylesin kızım öylesin. Şimdi Ömer sen giyin. Tamam ben giyineyim. Kardeşim zaten burada da giyeceğim. Ha, giyindim. Tamam ben de giyineyim. Ben ne giysem? Ben Allah kızım suya girme, suya girme, suya gir lan. <laughs> Anne giremedim. Ha. Kızım giydim. Bu şeyleri de alalım. Bunlar da kalmasın giyeyim. Yani kızım bu güzel de şunu giysem. Kızım sana da yakışmadı. Bunu atalım ya. Bunu almayalım. Tamam bunların hepsini alıyoruz. Hadi bakalım. Bunlar da bizle. Ya. Anne nasıl? Bilmiyorum kızım. Hadi gidelim. Hadi. <clears throat> Biz niye telefon getirdik? Sen telefona bak. Bilmiyorum ama getirdik hepimiz işte. Hadi aşağıda bir şeyler yoktu. Biz bir kere buraya gelmiştik. Aşağıda bir şeyler yoktu. İkinci kata çıkalım. Evet, ikinci katta vardır. Kızım niye şarkı söylüyorsun? Da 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 da. Kızım neyse. Bak bu çantayı alalım. Ömer bana bu çantayı al. Tamam tamam. Zaten alacaktık, o bizim çantamız ya. Ne diyorsun? Biz niye böyle konuşuyoruz?
Bunun bir taktiği vardı. Yok, açılmıyor. Sen nasıl havada uçtun? Siz nasıl havada uçtunuz? İşte oldu bir şekilde. Haydi hayırlısı. Ya. Aradan 15 dakika geçtikten sonra. Ay çok geç oldu, artık eve gidelim. Zaten birazdan kapatacak. Allah, siz nasıl havada uçuyorsunuz? Anne uçmuyoruz. Uçuyorsunuz kızım. Kabul etmiyorum. Neyse hadi eve gidelim. Mayalarla gidelim, bir şey olmaz. Yani sonuçta arabaya bineceğiz. Yani dikkat çekmeyiz. Neyse girelim. Ay sonunda geldik. Aa, bu ev niye bu kadar karanlık? Anne çünkü ışıklar kapalı. Doğru. Ya iyi, tamam. Anne üstümü ver. Al kızım giy. Anne beni gıcık mı etmek istiyorsun? Allah Allah. Al onu sen giy. Aynen bana oluyor zaten. Sen giyersin. <clears throat> Mayaları falan oraya koyalım. Al sana. Al sana hombele. Ne diyor? Biz niye karanlıkta iş yapıyoruz? Bilmiyorum, ışıkları açalım. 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 Ben şunu koyayım. Tamam. Niye kapattım? Bu da var daha. Ha, onu görmedim. Nasıl görmedin? Kör müsün? Değilim. Ya Rabbi şükür Allah'ım. Ya Rabbi şükür Allah'ım. Asıl şaka şaka.
Şöyle götürelim bakalım. Tamam. Kızım neredesin? Neredesin? Şunu da koyalım. Tamam. Bunları da kızın odasına götür. Ay kızım sen mayoyla mı kaldın? Ay, evet anne, beni giydirmediniz ki. Tamam. Bunu giy. Tamam. Gözlüğünü de çıkart. Kızım ama bir şey diyeceğim. Bu kalemlikler bence buraya olmadı. Oraya ne koyayım o zaman? Tabletini, telefonunu falan koyabilirsin. Aslında doğru, haklısın. Ya. Ya anne, illa beni gıcık etmek için mi yapıyorsunuz bunu ya? Yok kızım, gıcık etmek falan istemiyoruz. Allah Allah. Sen niye böyle oldun? Nasıl olmuşum? Güzel mi? Taktıra taktıra. Ah kızım ah. Ah. Senin daha öğrenmen gereken bin tane şey. Anne, telefonumdan yorumlarıma bakacağım. Ha, bakayım yorumlarıma. Tamam kızım bak. <clears throat> Birazdan yatarız zaten. Anne dün akşam içirmedim. Bugün akşam aşağı inip içelim. Neyi? Bubble tea. Tamam. Kızım gel bubble tea içmeye gidiyoruz. Gel kömür sen. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bizim de telefonlarımız var. Şuraları kapatalım. Tamam. Allah anne. Kömürü sen al bakayım. Tamam. Hadi inelim. Ay burayı da karanlık. Burayı da karanlık unutmuşuz ya. Hah, bubble tea burada. Kömürün bakayım. Sen de in. Sen içecek misin? İçeyim. Bu benim. Size sen. Çilekli. Çilekli benim. Çilekli. Oho. Ben de kahveli alayım. Şöyle. Kahveli bubble tea mi olur ya? Karamelli yani. Tamam. Anne bunu seviyorum. Çikolatalı gibi vanilya ve çikolata karışımı bir şey işte. Gel kömür gel.
Gel oğlum. Gel. Gel. Erkekti değil mi Kömür? Tabii erkek yani, kız diye Kömür ismi olur da yani erkek. Belki de olmaz, bilmiyorum, rastgele. Yani bence olur mu desem olmaz mı desem bilemiyorum. Arkadaşlarım bana çok güzel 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 yorumlar yazmış. Ama bir kişi çok kötü yorumlar yazmış. <laughs> Çok güzel. Ay kızım bize de versene ondan. Canım çekti valla. Tamam, bunu hanginiz istiyor? Ben alayım. Tamam. Ben kendime ayıcık yapayım. Bu benim. Ay çok tatlı. Çiçek kimin? Benim olsun. Anne kurtarayım bakayım. Sana çiçeğimi vereyim. Tamam. Ne konuşuyorsunuz orada? Abla kiraz mı istersin kalp mi? Kiraz olsun. Bir dakika, kalp mi dedim. Kalp mi? Tamam dedim. Al bakalım. Kızım senden ben alamamışım. Tekrar çıkartacağım. Mükemmel. Hadi oturalım yiyelim. Hadi yiyelim. Anne televizyonumuz niye yok kız? Kızım çok yer kaplıyordu. Zaten duvar televizyonları var. Şu televizyonu buraya koysak kendimiz gözükmeyeceğiz ve ters oluyor. Düz şekilde olmuyor. O yüzden olmaz. Duvara yapalım desek duvarda da bu var işte. Duvara da sürekli böyle kafamızı arkaya çevirip çevirip bakamayız yani. O yüzden yok. Sohbet edelim işte, daha güzel. Aa, tamam ya. Bu arada bubble tea'nin tadı mükemmel. Cidden mükemmel. Ama ben niye bu tarafa tutuyorum? Bir dakika. Sadece sen değil ki, hepimiz öyle. Yo, ben öyle tutmuyorum. Baba sakın benimkini yeme. Niye? Kömür sen de yeme. Hav hav. Anladım anladım. Benimki bitti valla. Ay benim de şurada. Benimki de bitti. Benim var. Anne ben niye bunu yiyemiyorum? Çünkü ağzımda emzik var. Aa, hep emziğime bulaşmış. Bitti. Tamam. Kızım dur. Ben onu bir yıkayayım. Bekle.
Anne çeşme suyuyla yıkasaydım. Yok yok. Artık yukarı mı çıksak? Yani çıkabiliriz de. Nasıl isterseniz. Niye? Sen istemiyor musun? Ay ben bunu içmek istemiyorum. Çok güzel. Kızım sonuçta makinesi var ya. İstediğimiz zaman yaparız. Dur şunları çöpe atayım. Çöpe atalım. Atalım atalım atalım. Tamam birazcık daha oturup öyle kalkar yatar uyuruz yani. Çünkü cidden saat çok geç oldu. Yani aslında senin saatin geçti bile. Ama hafta sonu diye bir şey demiyorum. Ama yarın geç uyumayacaksın. Çünkü bugün cumartesi, yarın pazar. Yarından sonraki gün yani pazartesi günü <clears throat> okulum var. O zaman geç kalırsın. Zaten geç kalıyordum. Haklısın. Haklısın. Anne ya kızım ne ya? Ne ya? Neyse ben kendime çay demleyeceğim. Bana da demlesene. Yok o zaman demleme. Ya <laughs> demlemeyeceğim, Allah Allah, istemiyorum. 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 Seni gıcık etmek istiyorum ama. Niye? Çünkü canım istiyor. Neyse. Aradan 20 dakika geçtikten sonra. Ay <gasps> saat 11 olmuş. Kalk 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 kalk. Yatıyoruz yatıyoruz yatıyoruz. Işıkları kapat sen Ömer. Tamam. Yatacağız ya, 11 olmuş. Aslında bu kız çok geç yatacak. 9'da yatması lazımdı. 11 oldu saat. Ben 12'de yatıyorum. Allah Allah. Biz de 13'te yatıyoruz o zaman. Anne 13 diye bir sayı yok. Aynen aynen. Neyse çıkalım hadi. Evet hadi bakalım. Doğru yataklara. Hii, 12 olmasına 5 dakika kalmış. Koş kız yat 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 yat. Hadi hadi hadi. Üstündekileri yatsınlar. Olmaz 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 olmaz. Giy şunu kızım. Hadi son 3 dakika. Hadi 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 hadi. Yat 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 yat. Oh. Dur dur dur. Son bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oh. 12 oldu. Eyvah. Biz daha uyumadık. Senin kelleni kopartır mıyım ben kızım? Geç uyu. Tamam anneciğim, tamam tamam. Tamam uyuyorum uyuyorum.
Uyuyacağım, uyuyacağım, tamam. Uyumazsan seni öldürürüm kızım. Anne beni niye öldürüyor? Uyu. Neyse hadi hızlı olalım biz de. Saat 1 olacak. Ya 1 olacak işte, sahur yapalım. Olmaz, sahur olma. Yani olacak da yani bir de sahur olmuyor ki. Sahura kadar uyanık kalırız işte. Sonra uykusuz kalırız, görürsün. Hadi hadi. Ya. Bak beni gıcık etme. Niye? Sen sor diye. Ay gece kremlerimi sürmedim. Bir şey olmaz ya. Süreceğim, bana ne? Sürmeden olmaz. Cildim kurur. Hı? Tamam. Sen niye yatmıyorsun? Ya yatacağım, seni bekliyorum. Beni niye bekliyorsun? Bilmiyorum, bekliyorum işte. Ya bekleme hadi, yat ya. Oraya, ay oraya diyorum. Kömür yat. How how. How how. How how how. How how how. Kömür sus. Kömür. Sahur sahur sahur, kalk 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 kalk. Daha sen okunmadan bir şey olmaz. Sahur değilmiş ya. Doğru, Ramazan'dayız ama sahur vakti daha gel. Erken almışsın manyak. Ya of. Ah, erken olmasın. <gasps> Tam sahur vakti, kalk. Kızım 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 kızım. Kalk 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 kalk. Kalk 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 kalk. Hadi gidelim hadi gidelim hadi gidelim. Sahur yaptıktan sonra oh oh bir güzel karnımız doydu. Acaba nasıl doydu? Kızım bak yemek yemiyorsun, çok obursun. Anne şaka şaka, zaten yemek yemiyorsun. Ya üstüme yatmasana. Evet arkadaşlar, video çok uzun oldu. Bugünlük videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like like like.